Kazakistan'ın en zengin arşivine sahip olan kütüphanesi dijital ortama aktarılıyor. Kazakistan Ulusal Akademik Kütüphanesi 2014 yılında başlattığı projeyle sahip olduğu 1,5 milyon eseri kademeli olarak dijital ortamda dünyanın erişimine açıyor.
Hem geleneksel hem çağdaş kütüphaneciliğe sahip çıkan Kazakistan Ulusal Akademik Kütüphanesi 1,5 milyon eserle ülkenin en zengin kitap arşivini bünyesinde bulunduruyor. Başkent Astana'da faaliyet gösteren kütüphane ülkenin tek dijital kütüphanesi olma özelliğini de taşıyor. Şu ana dek 67 bin aşkın eserin ücretsiz erişime aktarıldığı dijital kütüphaneyi 100'ü aşkın ülkeden okur ziyaret ediyor.
Бұл жерде тек қана
Kazakistan'ın değil, kütüphanemizde bulunan Türk devletlerine ait kitapları da dijitalleştiriyoruz. Örneğin yakın zamanda bize 3000'e yakın kitap daha teslim edildi. Geçen yıl bizim dijital kütüphaneyi 112 ülkeden ziyaret eden oldu.
Kitaplar arasında 17, 18 ve 19. yüzyıla ait nadir eserler de bulunuyor. Kütüphanedeki 1,5 milyon eserin tüm dünyanın erişimine açılması hedefleniyor.
Жатырмыз.
Bizim amacımız kütüphanemize tüm dünyadan okurlar erişebilsin. Çünkü okurların çoğu ilgili kitaplara ulaşmak için Astana'ya gelemiyor. Ya da kitabın sadece bir nüshası olabiliyor. Dijital ortama aktarıldıktan sonra ise daha fazla kişi söz konusu kitaba ulaşabiliyor.